Merhabalar sevgili yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar. iki bin yirmi beş Mart ayında gerçekleşecek olan güneş tutulması sizlerin zodyağını nasıl etkileyecek? Neler söylemek istersin Alaattin bizlere?
Yengeç burçları, bu tutulma sizlerin onuncu evinizde gerçekleşecek. Doğal olarak kariyeriniz ve işinize büyük bir vurgusu var. Ama sadece bu değil. Çünkü bu yıl yoğun düşünce faaliyetleriniz tam gaz ilerliyor. Susmak bilmeyen bir zihin ile uğraşıyor olabilirsiniz.
Öyle.
Fakat bu yapı sizin bilincinizde başka bir kapıyı açmak için aslında önünüze geldi. Ve aslında bu bir tamamlanma. Çünkü bu yapı Ekim ve Kasım aylarında başlayan bir süreç. Böylece bazı yengeçlerin hayatına evet bir ilişki de getirdi. Hatta bazılarımıza da bir çocuk müjdesi olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayanlar son altı ay içerisinde epey yol kat ettiler. Belki bu süreçte biraz araya hatta mesafe de girmiş olabilir ama sürecin hızlı olduğunu gözlemlemiş olabilirsiniz. Bu tutulma ile bazı yengeç burçlarının hayatlarında bir tamamlanma olacağını düşünüyorum. İlişki ile başlayan bu süreçlerin belki evliliğe dönmesine şahit olabiliriz. Bu süreçte aynı zamanda mana aleminin de kapıları açıldı onlar için. Belki yeni bir farkındalık ile yeni bir eğitim kattınız hayatınıza veya kişisel gelişime başladınız. Son beş yılınıza bir bakın lütfen. Çünkü sosyal çevreniz tümden değişmedi mi veya başka bir sosyal çevre içerisinde değil misiniz şu an? Bunları gözlemleyebilirsiniz. Diğer yandan eski olayların da hatırlandığı veya tekrarlandığı bir iki aylık dönem geçirdiniz. Bu sürecinizin de artık sonuna doğru geliyorsunuz ve burada bir rahatlama söz konusu. Evet, Mayıs ayına dikkat edelim önümüzdeki süreçte. Çünkü Mayıs ayından sonra biraz daha gündemimiz kazançlarınız ve harcamalarınız ve değerlerinizle ilgili olacak. Tabii ki bunu ilerleyen zamanda tekrar konuşacağız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın sevgiler.